Efendim herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizleri Ankara'da bulunan, lokanta kültürünü sonuna kadar yaşatan, otuz beş yılı aşkın bir süredir hizmet veren Göksu Lokantası'na getirdim. Göksu Lokantası'nın hem Kızılay'da hem de Nene Hatun'da şubesi var. Bugün sizlerle birlikte Nene Hatun şubesindeyiz. Nene Hatun şubesinde Bayram şefimiz bizim için çok özel bir menüden lezzet hazırlayacak. Ama onun öncesinde gelin hep birlikte içeriği bir gezelim. Ne dersiniz? Efendim Osmanlı mutfağından dünya mutfağına, yöresel tatlara varana kadar çok geniş bir ürün yelpazesi var Göksu Lokantası'nın. Şimdi hep beraber gezdik. Gelin beraber mutfağa inelim. Bayram şefimizle bir özel lezzet hazırlayalım. Ondan sonra da hep birlikte tadalım istiyorum, ne dersiniz? Efendim restoranda gezerken karşımıza Gökhan Bey çıktı. Gökhan Bey işletmemizin sahibi Gökhan Aksoy.
Merhabalar. Merhabalar Ayşegül Hanım.
Merhabalar Gökhan Bey. Biraz bahsedebilir misiniz kendinizden, işletmenizden bahsetmenizi istiyorum.
Öncelikle siz iyisiniz umarım. Çok iyi gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Valla ben iyiyim. Gayet iyi. İşte bir şeyleri tamamlamaya çalışıyoruz. Gastronomi adına bir şeyler oluşturmak istiyoruz. Gayet keyifli. Sizlerin de böyle, sizleri de burada görünce daha da mutlu oluyoruz. Hoş geldiniz tekrardan.
Aynı şekilde bizler de öyle efendim. Ee, biraz sizi tanıyalım, biraz da işletmenizi tanıyalım istiyorum.
Hmm.
Ben birazcık bilgi verdim izleyicilerimize ama bir de sizden dinlemek isterim.
İşletmemiz e, seksen dokuz yılında kuruldu. İki tane şubesi Ankara'nın sembol yerlerinden biri haline geldi. Bulunduğumuz Nene Hatun şubesi aslında herkes üç dört katlı diye bilse de dokuz katlı bir işletmedir. Servise açık yedi buçuk, yedi tane katı var. <laughs> Pardon, yedi buçuk nereden? yedi tane katı var. Ee, işte her katında değişik konseptlere başladık. Şimdi işte teras katında performanslar var. Bir tane sahne kuruyoruz. Eksi birinci katımızda e, esnaf lokantası, ismi de Gül Anne'nin Mutfağı olarak.
Aha, çok güzel.
Anneme ithafen.
Aa, çok güzel.
Evet. E, işte çok deneyimli, başarılı ba-, e, şeflerimizle birlikte Kızılay'da Reyhani şefimiz, burada Bayram şefimiz, e, aşçıbaşları olarak görev yapmaktalar. Bunun yanında alt, e, sos şefi olarak bir sürü kıymetli şefimiz, hepsi, affetsinler beni, hepsini teker teker saymayayım. E, senelerin Ankara'ya gastronomiyi e, sağlayan kuruluşlardan bir tanesiyiz. Ben de naçizane burada e, ekibimle birlikte işletmeyi yönetmeye çalışıyoruz.
Çok da güzel yapıyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, birazcık ben şöyle baktım, menünüz oldukça geniş, yelpazeniz çok fazla.
Evet, evet, evet.
Hatta biraz önce izleyicilerimize de söyledim.
Ee, Osmanlı mutfağından dünya mutfağına, hatta yöresel tatlara varana kadar çok gerçekten geniş bir yelpazeniz var.
Hı hı.
E, bu yüzden de ayrıca sizi ta- e, tebrik ediyorum.
Aa, sağ olun.
Çünkü kendim de bir yöresel e, yemek araştırmacısı ve coğrafi işaretli ürünler üzerinde durduğum için bunları görmek gerçekten beni çok mutlu etti.
Hı hı. Evet, evet.
E, peki e, sizi bilen, yıllardır tanıyan Ankaralılara ve sizi yeni tanıyacak olan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz acaba?
Ne söylemek isterim? Yani öncelikle gelip <laughs> öncelikle ben de onu söyleyecektim.
Hani buraya bir davet edelim istiyoruz. Yani sizden duysun.
Öncelikle tüm Ankaralıları davet ed- e- ediyoruz buraya. E, genelde Göksu herhalde insanların paylaşımından ve reklam yüzünden dolayı suflesiyle bilinir. Ancak e, az önce bahsettiğiniz gibi o kadar fazla geniş bir e, gastronomi e, yelpazemiz var ki bunları kesinlikle deneyimlemelerini tavsiye ediyorum. Hepsini bekliyorum burada. Ben e, genelde burada bulunduğum zamanlarla konuklarımızla birebir de ilgilenmeye, birebir sohbet etmeye çalışırım. Ee, onların görüşlerini almaya, nasıl iyiye gidebiliriz, geri bildirimlerini almak isterim. Ee, buyurun, <laughs> hepinizi bekliyoruz.
Evet, bekliyorlar ama ben son bir şey sormak istiyorum hemen şimdi aklıma geldiği için. Aşağıda bir sahne kurduğunuzu az önce söylediniz.
Hı hı.
Bununla ilgili bize biraz bilgi verirseniz ileride herkesin haberi olsun, gelsin şimdiden davet edelim istiyorum.
Tabii ki. Şimdi Ankara o küllerinden doğmuş bozkırın ortasında bir şehir. Ee, ve başkent ol- ol- olmayı tırnaklarıyla hak etmiş bir şehir. Ee, Cumhuriyetimizin çıkışının şehri. Biz de Cumhuriyet Lokantası olarak kendimizi nitelendiriyoruz. Dışarıda da çok şükür <laughs> öyle nitelendiriyorlar bizi. Ee, Ankara'nın eksiklerinden biri olarak gördüğüm Ankara'nın e, sanat ve işte etkinlik anlamında eksiklerinin olduğu. Yani ben biraz severim, sanatla uğraşmayı da severim. Haliyle e, eksi üçüncü katımıza bir tane tiyatro sahnesi kurduk. İşte tiyatro sahnesi dediğime bakmayın. Kabareler, işte e, yazar günleri, söyleşiler, stand-up gösterileri, big bandler. Big Band'in aslında Türkçesini söylemek lazım da işte performansla, gerçi o performans da <laughs> performans da Türkçe değil. Böyle e, gösteriler yapılacak. İnşallah amaçladığımız bu.
Ne zamana planlıyorsunuz?
İnsanlar bir yandan e, valla eli kulağında derler ya, işte bir aya kadar e, gösterilerimize başlayacağız inşallah. E, böylelikle Ankaralılara gerçekten hem yemek yerken, içkilerini yudumlarken bir yandan da e, gösterileri seyretme, deneyimleme e, fırsatı sunmayı planlıyoruz. İnşallah biz de başarılı oluruz bu konuda diye. Bunun için bayağıdır heyecanlıyız, bayağıdır çalışıyoruz.
Bakalım bir sürpriz bekliyor Ankaralıları.
Çok güzel. Ee, Ankaralı sanatseverler bu işe bayılacaklar. Aslında biliyorsunuz Ankara seyircisi çok değerlidir.
Evet.
Ee, çok iyi anlardır, çok, çok iyi anlar e, sanattan e, ve sanatçıya karşı da çok e, saygılıdırlar gerçekten.
Çok vefakardır. Hı hı.
E, eminim böyle bir e, işe girmeniz onlar açısından da çok e, sevinç e, dolu bir haber olacak diye düşünüyorum.
İlla ki, illa ki. İlla ki.
E,
Şimdiden böyle insanlarla görüşürken gözlerindeki o pırıltıyı görebiliyorum. Bende de çok var bu pırıltı. Bakalım neler olacak ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi mutfakta beni Bayram Şefim bekliyor. Oraya gideceğiz. Sizin menünüzden çok özel bir lezzet hazırlayacağız hem de.
Sizi,
Ee, sonrasında da.
sizin de anlatımınızla bakalım nasıl olacak. Ben eminim ki şahane olacaktır.
Bilmiyorum vallahi neler yapacağız, göreceğiz bakalım.
Ayşegül Hanım, sizi görmek her zaman büyük bir zevk, büyük bir onur. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde benim için de öyle.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Şimdi de mutfağımıza geldik. Yanımızda Bayram Ustamız var. Bayram Ustam merhabalar.
Evet, merhabalar. Merhabalar. Ben Göksu Lokantaları Mutfak Şefi Bayram Yücekaya. Bugün sizlerle beraber Halep karışık mutfağımızda nasıl çıkıyor, Göksu'nun mutfağında nasıl çıkıyor, onun tarifini sizlerle beraber paylaşmak istiyorum.
E, peki e, burada benim de katkım olacak mı size?
Evet efendim, sizin elinizde bıçak alacaksınız ve pideyi siz doğrayacaksınız. En zor iş, en maharetlisi o, önemli olan pideyi doğramak.
Oo, <laughs> çok zor gerçekten.
Pidedeki kıvam verebilmek. Çünkü taban o.
E, o zaman,
Ürünün tabanı o.
tabii o olmazsa olmaz diyoruz.
Ondan, ona mahsus ben. En önemli yeri size bırakacağım.
Aşk olsun ustam, bana böyle biraz şey mi yapıyorsunuz?
Yo, anlamadım ben ne?
Elimden iş gelmez. <laughs> Neyse neyse yaparız.
Hayır.
Ne yapalım ustam?
Başlayalım.
Başlayalım o zaman. Hadi hep birlikte başlıyoruz şimdi. Malzemelerimizi bir sayalım.
Malzeme olarak e, köy biberi kullanıyorum. Maydanoz, taze soğan, domates, domatesin iç çekirdeğini alacağız, konkase yapacağız. Pide için tereyağı, pideyi sotelemek için ve aynı zamanda tatlandırmak için de sumak kullanacağız.
Ustam komkase dediniz. Nedir komkase?
Konkase şimdi domatesin iç çekirdeklerini alıyoruz, içindeki çekirdekli kısmını kullanmıyoruz. Sadece etli kısmını kullanacağız.
Hı.
Çünkü domates piştikten sonra, etler üzerine düştükten sonra erime yapmasın. İnsanlar domatesin de tadını alabilsin. Yani çekirdeğini alıp alttaki pideyi domatesin suyuyla ıslatmamak için.
Oo. Gerçekten güzel bir püf noktası diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
O zaman hazırsak başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Halep işi karışık için kuzu, dana kuzu karışık köfte kullanıyoruz. Kuzu eti kullandığımız kuzular Balıkesir kıvırcık kuzu. Şiş köfteyi ilmek ilmek işliyoruz. Nakış nakış. Yapmış olduğumuz kuzu şiş ve şiş köfte meşe kömüründe pişiyor.
Tırnak pideleri şu anda artık bir tereyağında bir soteleme işlemi gerçekleşti. Hafif bir çıtırlık kazanacak ve hafif de kemik suyu ekleyeceğiz tabii. Tırnak pideler kavrulduktan sonra kurumasın diye. Bu işlemin hepsi tereyağında ve kemik suyunda yapıyoruz.
Evet, özellikle de tırnak pideleri benim doğradığımı hatırlatmak isterim.
Evet.
El lezzeti geçecek ya sözde.
O önemli.
Ama <laughs> yemeğe keşke katkım olsaydı.
Önemli efendim. Yemeğe de katkınız var efendim. Sizin olmanız yeterli Ayşegül Hanım, ne demek?
Sağ olun.
Tereyağını yüzde elli oranında erittikten sonra Ayşegül Hanım'ın doğramış olduğu pideleri tavaya direkt alıyoruz.
Özellikle üstüne basıyorum efendim.
Evet. Emek var efendim işin içinde. Olması gerekiyor.
Oo, evet. Şöyle ilkini de ben sallayayım madem ben.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ustam sizin kadar beceremesem de işte az buçuk bir şeyler yapıyoruz.
Tamam, öğreneceğiz.
Buyurun efendim, size devralmayayım.
Teşekkür ederim.
Şöyle alayım. Ya, ha, hafif kıtır olacak, tamam.
Tırnak pideler hafif kıtırlayacak, böyle ısınacak. Hafif kıtır olacak, evet. Sonra tabii bunun kıtırlığının içine almak için kemik suyumuz var burada. İşte biraz kemik suyu eklemesi yapacağız.
Ha, o zaman hem hem yumuşak hem kıtır.
Hem kıtır hem yumuşak böyle.
Evet, ikisi bir arada çok güzel olacak. Ben eklerim, siz söyleyeceğiniz zaman ben ekleyeyim hatta.
Tamam lütfen. Dur biraz kavuralım.
Tamam. <laughs>
Yani ek, ekmeği salladıkça hafif hafif tıkırtılar geliyor. Yani bu ekmek hafiften kenarları kurudu ama gözde gözükmüyor. Gördüğünüz gibi ama tıkır tıkır ses geliyor ekmeği salladığımız zaman.
Evet.
Şimdi buna şöyle sos kepçemle sıfır buçuk kepçemle bir kepçe kemik suyu, evet, ekliyoruz.
Bir Haydi bakalım. Oo.
Bütün hepsini güzelce karıştırıyoruz. Kemik sulu tereyağlı tırnak pide. Usta elinden çıkma.
Harika. Sonucunda sabırsızlıkla bekliyorum usta.
Tabii. Tabağın tabanı için kavurduğumuz ekmekler. Kemik sulu tereyağlı. Doyurucu ve göze görkem. Doğramış olduğumuz karışık otlarımız. Tekrar bir mix yapıyoruz.
Ayşegül Hanım, üzerine bir de şöyle bir tereyağı rica etsem sizden.
Tabii ki seve seve efendim, ne demek büyük zevk.
Ya, tereyağımız Trabzon'dan geldiği için ayrı bir lezzetli.
Şu e, sanat eserine bir bakar mısınız lütfen yakından?
Evet.
Keşke bir de sizlere kokusu gelebilseydi, ne kadar güzel olurdu var ya.
Anlatamam. Bize geliyor şu anda.
Mis gibi. E, sıra geldi tabii ki tatmaya. E, bu özel lezzeti Bayram Usta'nın elinden. Benim de ufak dokunuşlarımla çok güzel Göksu Lokantası'nın özel menüsünden bir lezzeti hep birlikte tadıyoruz. Hemen şuradan başlamak istiyorum. Hmm. Hmm. Gerçekten çok güzel. O kadar güzel pişmiş ki. Bir de hemen şurada köftesinin yanında bir de eti var. Hemen ona da şöyle bir bakacağım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel, lokum gibiydi. Alttaki yeşillikler, ekmekle uyumu, tereyağının tadı, hepsi bir bütün. Çok güzel. Sizin de yolunuz Ankara'ya düşerse mutlaka Göksu Lokantası'na uğrayıp Halep işini denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinize de sevgiler, selamlar sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.